Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA iki bin yirmi ikide Borussia Dortmund kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün neler olacak?
Merhaba arkadaşlar. Ee, Dortmund kariyerimiz ne kadar çileli de geçse Mustafa o Dortmund'daki başarıyı istiyor. Yani başarının gelmesi lazım.
Ses gelmiyor bana.
Tamam.
Geliyor.
Şu an geliyor mu? Bana da geliyor.
Evet, nice.
Güzel güzel.
Arkadaşlar kulaklıkla deniyoruz şu an. Ondan dolayısıyla
Bu sezon yani bize söz verdiğin söz tutacak mısın?
Enver Valencia mı? Dur, oynayamıyorum şu an. Aynen. Tamam, geldi.
Oy, faul olması lazım.
Yıkılmadı.
Erling Haaland. Daniel Malen. Malen sıyrıldı. Malen.
Malen.
Malen beyazları sever.
Taraftarlar ayağa kalktı bildiğin taraftarlar. Erling Haaland gol! Gol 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 gol! Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi şimdiden unutmayın. Diğer videoları açıklama kısmına bıraktım. Oradan da diğer videolara ulaşabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz şimdiden tekrardan.
Bu arada ailemize yeni katılan herkese de tekrardan hoş geldiniz diyoruz ve on iki maçta on üç gol. Erling Haaland.
Golü gösterecektim, gösteremedim. Ee, videonun ikinci yarısında gösteririz onu. Önemli anlardan.
Tabii. Bence bu maçı rahat geçeceğim.
Enlermiş.
Benim beklediğim Atalanta ile Şampiyonlar Ligi'nde.
Şampiyonlar Ligi. Kesinlikle ve o Şampiyonlar Ligi grubunda önemli bir maç var.
Evet. Daniel Malen. Yine mi gidiyor Malen? Yine gole gitti Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund çok hızlı başladı.
Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund bugün durmayacak. Ve o Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak istiyorum. İki defa kolla oynamıştım. Ben kolu bildiğiniz üzere biraz da bir e, çektiğimiz için videoları e, zendeliyordum ama klavyede öyle değil tabii ki. İstediğim sonucu her türlü alabiliyorum. Ve köşeye Daniel Malen'ın mükemmel vuruşuyla bitirdik. Bonti.
Sen Enver Valencia dedin ama yok.
Enler'miş o. Aynen Enler'miş.
He, en.
Enler, Enver değil.
Erling Haaland.
Erling Haaland.
Haaland.
Erling Haaland. Koş.
Brandt köşeyi iyi bıraktı.
Ah.
Kaleye mi giriyor?
Ah be.
Aldı Guerrero. Orta gelir mi?
Ah be. Çok güzel başladık ama zaman gene bunu ilk yarıda keseriz büyük ihtimalle. Anladın sen.
Anlatın ben. Anladın mı diyor.
Evet. Olmazsa bu maçı direkt bence tümünü de edebiliriz.
İyi o bence.
Çok uzamaz mı öyle?
Aslında olabilir. iki sıfıra getirdin.
Zaten skoru bulduk.
Abi neler yapıyor Dortmund? Dersini iyi çalışmış bir Mustafa var karşımızda şu an. Bellingham. Erling Haaland. Sever buralardan vurmayı. Keşke Haaland'la vursaydın.
Mozer. Mozer bugün onuncu dakikada ya aslında zaman geçiyor.
Evet. Düştü önüne. Erling Haaland, Malen.
Julian Brandt. Ah, ah, ah. Ah hocam ah.
Top sende mi yine? Dikkat et.
Hadi Kerem bugün hafta çok mükemmel oynadı Kerem gerçekten.
Attığı gol.
Yani enfes ya.
Gerçekten.
Ah be Daniel Malen'la
Peki Oliveira'nın direklerle <laughs> imtihanına ne diyorsun?
Hamit Altıntop röportajını gördün mü?
Evet evet gördüm onu.
Direkler kaldırırsa ben de golümü atacağım.
<laughs> Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Galatasaray çok iyi kadro kurdu.
Oy Daniel Malen.
Ne diyorsun?
Uf. Çok güzel bir vuruş.
Güzel vurdu.
Çok güzel bir vuruş.
Güzel, güzel bir vuruş geldi orada.
Bu gol. Ah be.
Oy. İki tane korner kullandın. İkisinde de biri gol, biri kaleci zor çıkarttı yani. Bunda nasıl olacak?
Daha da. Oy Mozer. Bugün Mozer Borussia Dortmund oyuncularıyla karşı karşıya maç yapıyor. Diğer oyuncular çünkü hiç hepsi inaktif. Hiçbiri gerçek değil. Çok güzel pasta ama
Keşke pası diğer, diğer tarafa aktarsaydın pası. Oy, Kerem çok iyi girdi.
Kerem
Oradan da çıkar. O köşede bir çalımı vardı.
mükemmel dönüş yaptı ya. Evet.
Golden önce Gomis attı. Gördün mü onu?
Oy Kerem'e ne yaptı öyle? Kerem'e ne yaptı öyle?
Ya peki Mertens'in gol sevincini yapması.
Evet.
<laughs> Gol gelir mi buradan? Oy, biraz daha az bassaydın.
Aşağı vuracaktık. Yanlış yaptık. Union Berlin'le bugün onları sahaya gömeceğiz. Tehlikeli bir takım. Bildiğiniz üzere Almanya'da. Ama bizim karşımızda bu sene kimsenin durmasını istemiyoruz. Ee, şu an ligde sıralamamız kötü olabilir ama ben düzeleceğine inanıyorum.
Malen. Çok güzel bıraktı Guerreiro'ya. Malen tekrardan aldı.
Ah be.
Neden öyle bir şey yaptın?
Hani şu yaptığımız vuruşları biliyorsun ya, ondan deneyimledim.
Evet. Brandt. Kevin Brandt.
Kevin mı?
Julian Brandt.
Kevin De Bruyne deseydin. Erling Haaland köşeye. Ah be.
Oy.
O tarz toplarda onu yapmadan direkt vuracaksın.
Hmm.
Daha net vuruyor.
Ama direkt şey oluyor ya. Şut vuruş olarak da her türlü Bellingham önde ya. Ne bu Bellingham böyle? Oy.
Gol mü dedim? Bir dakika dur.
Ne olduğunu ben de anlamadım. Merak ediyorum şu an. Dışarı mı çıkmış acaba?
Az bir farkla girmiş çünkü kaleci sıçramıştı.
Gösterse keşke. Ama on numara vurmadı mı cidden?
Evet, çok şahane vurdu. Erling Haaland.
Koş.
Haaland'dan Thorgan Hazard. Hazard topu aldı. Hazard içeriye orta açarsa tehlikeli olacak. Orta mı açacak ama nereye açtı onu bilemiyoruz tabi.
Niye o kadar dışarı açtı ki?
Guerrero. Moser yine kurtardı. Borussia Dortmund'a karşı tek başına oynuyor resmen.
Yediği kadar. Oy! Haaland. Gene kaybetti Haaland. Bugün karşılaşmanın sonucu iki Borussia, Borussia Dortmund olacak. bir sıfır Moser.
Moser. Çünkü gerçekten Moser oynuyor. Hiç atak yapmadılar da.
Otsipka. Enner. Sen atak yapma dedin ya, şimdi adamlar gol atar. Bak ben biliyorum.
Gol atarlar. Ben biliyorum onu. Dikkat et.
Evet öyle de olacak gibi.
<laughs> Harbi olacak gibi.
Ee, Kobel'den şu an çok fazlasıyla bahsediyorlar ama ben Kobel'i sevmiyorum ya.
Kobel el var.
Senin oynattığın her zamanki var ya. Kerem'i yakalayabilirsin işte.
El var.
Aynen. Onlardan var.
Onlardan mı?
Onlardan bize olsa direkt çalmaz mı?
Aa, e, o da doğru, evet.
<laughs> Mükemmel. Arkadaşlar Erling Haaland bugün açılışı güzel yaptı ama devamı gelmiyor çünkü Moser izin vermiyor bir oyuncularımıza. Bütün hepsi şut çekti neredeyse.
Evet. Oy, Malen'ın.
Ama sen bana vermezsen diyor. Oy, çok güzel.
Oy. Keşke döndüğünde vursaydın Malen'la. Neden vurmadın? Güzel çıktın. Güzel. Brandt. Oy, Bellingham yine aldı.
Araya bıraktım.
Çok güzel sıyrıldı be.
Değil mi?
Evet.
İlk atakları İlk atakları gol mü olacak? Mönchengladbach'la da maçımız var bu arada. Onu da unutmayalım. Hocam faul değil, faul değil.
Kötü yere indirdi.
Hiç ayağa kalk. Hakemi yanıltmaya çalışma.
Oy, tekte çok güzel bıraktı.
Mükemmel bir tek pas.
Thorgan Hazard.
Ee, bunda mesela bu birebir pozisyonları ayarlamak biraz daha zorlaşıyor. Tuşlarla oynadığımız için
Evet.
ona basayım derken Ayvoniye, Ozan Tufan.
<laughs>
Zaten bir gelmediğim burası kalmıştı. Oy! Ama çok güzel aldı be.
Önünden iyi aldı.
Boş.
Çok güzel bıraktın Guerrero. Sol kanattan Guerrero aktı gidiyor. Kerem önünde koşuyor. Kerem'e pası verir mi? Kerem aldı. Kerem Aktürkoğlu.
Topu durdurdu. Oy!
Faul.
Hocam faul.
Faul faul.
Faul zaten fauldü. Vermesi de lazımdı yani.
Net faul hem de. Hadi. Bir gol bekliyoruz. Guerrero. Uy.
Çok güzel gitti aslında. Niye öyle oldu?
FIFA iki bin yirmi üçte serbest vuruş daha basitleştirilmiş.
Evet, onu gördüm. Bakalım nasıl basitleştirilmiş.
Hani topa yön verme daha iyi olmuş.
Evet evet onu biliyorum.
Bundaki gibi zor değil yani.
Bu zor, çok zor ya. Ayarlamak çok zor. Tad alamıyorsun buradan free kick'ten.
Evet. O P E S iki bin on üçte neydi öyle frikik gollerimiz ya.
Çok bas.
Harbi P E S iki bin on üç var ya. Ciddi anlamda onun üzerine oyun yok ya.
Cidden öyle. Ve bakalım şey diyorlar.
Harbi diyorum oyun yok yani.
En iyisi gelmiş geçmiş en iyisi FIFA iki bin yirmi üç olacak diyorlar.
Bakalım.
Çünkü son oyun ya şu an.
Ha o da evet. Onun da etkisi olabilir aslında. Ama şey FIFA adıyla son.
Evet öyle e-sports olarak çıkacakmış artık.
Ee, şey gibi. P E S gibi.
Kaldırmayın onu. Nice. altmış dokuzuncu dakika. Maç ilk yarıda atılan gollerin verdiği sonuçla devam ediyor hala. Erling Haaland'ın koşusu var. Eden... Ah be, hata yaptık ama.
Hata yaptım.
Heinz. Ozan Tufan burada olması bence bilmiyorum ya Ozan. Kendini hep mahvediyorsun. Farklı takımlar.
Ata çok kaliteli bir ayak.
Farklı takımlarda oynayarak. Umarım gittiği takımda kalır diye umut ediyorum ben. Çünkü hak ediyor ya iyi oynamayı. Cidden çok güzel bir oyuncu.
Evet.
Bildiğin üzere
O da Fenerbahçe'nin hezimetine uğrayan bir oyuncu, oyunculardan bir tanesi. Yani ciddi anlamda söylüyorum.
aynen.
Gidip de parlaması biten yani.
Zaten genellikle öyle oluyor ya biliyorsun.
Evet.
Fener'de parlayan oyuncu çok yok. Arda'yı da şu an soldurmaya çalışıyor ve Arda eğer e, bir sezon boyunca bin beş yüz dakika oynamazsa beş milyon euroya serbest kalma bedeli var.
Gol geldi.
Ama bin beş yüz dakika oynatırsa on yedi buçuk milyon. Ali Koç'la Jorge Jesus tartış, tartışmış hatta.
Niye?
Arda'yı daha fazla oynatmak zorundasın diye.
Şu an işler çok karışık bu arada.
Oo.
İki tane şey de oyuncunun da şeyin lisansını çıkartamamışlar.
Peki e, Bruma'yı, evet Bruma'yı falan biliyorsun değil mi onu?
Ne oluyor böyle şu an? Bruma'yı falan boş ver.
Bruma'nın lisansını askıya aldılar.
Nasıl oldu?
Ha?
Niye oldu?
Yabancı kontenjanı açık değil.
Nasıl yani?
Fazla oyuncu var.
Çok saçma ya. O zaman ne yaptı şimdi bu transferler?
Yani şey Bruma oynamayacak.
E
Bir yarım sezon oynamayacak yani. dört milyon euro da satın alma zorunluluğu var.
Nasıl yani?
Kiraladı ya.
Ay çok kötü olmuş o zaman o ya.
Evet.
Cidden oynamasını isterdim ben Bruma'nın. Abi bırak artık ya. Nasıl biz iki iki olduk ya? Adamlar iki pozisyon.
Biraz böyle sohbete daldın gibi sanki.
Ya onun alakası yok da.
Atarsın bence üçüncü golü ya.
Sanmıyorum.
Son pozisyon dikkatli oynarsan, temiz oynarsan atarsın.
Kerem'in pozisyonuna çıkması lazım. Çok soluk oynuyor.
Dön vur, vur.
Vuramam abi, vuramam. Vuramıyor yani.
Denemediğin için vurmuyor. Öldürdün. Öldürdün.
Ama ne yapayım?
Vuracaktın orada.
Yani kazanmamız gereken maçı kaybettik. Şaka gibi. Ne düşünüyorsun?
Ve iki sıfırdan gelen yani.
İşte ben bu takımları anlamıyorum ya. Bildiğin hezimet ya. Yani bildiğiniz üzere o kadar çok iyi oynuyoruz. Yani çok saçma değil mi sence de?
Mönchengladbach'la maçın var.
Bunu hızlı simüle edeceğiz. Biliyorsun. üç iki.
<laughs> Bence simülede daha iyi oynuyorlar. <laughs>
Hiç bilmiyorum. Ve beklenen o gün geldi. Umarım. Manchester City umarım. Umarım.
Aynen C S K'nın Mustafa yendi ha.
Cidden umarım.
Gruplardan sen çıkıyorsun.
Bizim yenmemiz de lazım en kötü.
Evet.
Çünkü Avrupa Ligi'ne gitmemiz lazım en kötü. Çünkü ligde bu, bu gidişat olursa gelecek sezon Şampiyonlar Ligi de yok. En azından şeyde kazanmamız lazım.
Avrupa Ligi'nde.
Avrupa Ligi'nde kazanıp direkt gitmemiz lazım. Umarım. Şu an bu sonuç da önemli. Diğer sonuç da önemli. Ama yani bu takımda ne olmuş? Poulsen. Ne alaka ya?
<laughs> İyi kadro kurmuşlar. Mehle. Legnet.
Pasalic. Muriel.
Muriel.
Acımayacağım oğlum. Acıyana sövün. Lengert. Ama onlar da bana acımazsa. <laughs> O da işin kötü yanı.
İşte her şey karşılıklıdır.
Ama Richarlison'u da almazsın şimdi.
Richarlison'u mu almışlar?
Ya hocam siz ne alaka? Ya bunlar nasıl bu kadar para kasıyorlar ya? Atalanta, bildiğimiz Atalanta.
Astı Richarlison.
Nasıl olacak bu iş?
Çok dibe giriyorsun. Uzaktan şut da denesene bak. Kaptırıyorum böyle.
Anlıyorum.
Müsait pozisyonlarda vurmuyorsun. Ekstraya gidiyorsun.
Kaptırmalarını bekliyorum.
Aldın topu.
Abi bizim, bizim bu çektiğimiz takımdan ne ya? Kariyeri sileceğim cidden ya.
Dortmund çile ya.
İkinci Fenerbahçe gibi yemin ederim ya.
Öyle.
Baksana. Atalanta ya. En fazla ne olabilir ki? İtalya'da
Ama yaptığı transferler.
öyle değil tabii ki. Şaka gibi ya. Oha. Çok iyi girdim be Bellingham.
Hadi.
Koş babacım koş.
Bir gol bulursam var ya her şey farklı olabilir. Erling Haaland. Bir içeri. Ortanı aç. Kerem. Yapıştır Kerem. Yapıştır Kerem. Bekliyorduk bu golü Kerem'de. Gerçekten bekliyorduk yani.
Sonunda. Sonunda Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir oyuncu oldu Kerem. Yani cidden anlamıyorum ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Koopmeiners.
Çok güzel aldı Bellingham. Ama ayağından açınca kaptırdı maalesef.
Ben açmadım bu arada. Kendi direkt topu kontrol etti ya. Güzel girdi araya. Güzel bir top daha.
Oradan da aldım. Hadi. Hadi devamı gelsin. İkinci golü bulursan yıkılır bunlar. Gerçekten yıkılacaklar.
Koşuyorum bununla. Çok güzel bir pas değil miydi?
Oy, Kerem'e güzel düşünce.
Ama bunlar hep bütün kafa toplarını alıyorlar.
Evet, hava hakimiyeti yüksek oyunculara sahipler.
Yapma. Oha ya. Abi Richarlison'un fark ettin mi? Şu son iki şeydedir bayağı böyle yükseltmişler.
Ee,
Tottenham'a transfer olduktan sonra böyle bayağı yükselttiler.
evet evet. Tottenham'da da Şampiyonlar Ligi'nde iki gol attı.
İkisi de yani enfes. Hatta ağladı.
Evet evet ağladı. Oy, hata bir. Offside olduğunu bile bile verdim.
Ama ben onun önünde oyuncu sandım. Hiç alta bakmadım. Pasalic. Koopmeiners.
Ah be. Ne düşünüyorsun peki şimdi?
Yani bence galibiyetle ayrılacaksın. Onu açık ve net söyleyeyim ama işini kendin zorlaştırıyorsun aslında bak.
Ama bak şimdi beni yanlış anlama. Şu an bu takımdaki oyuncuların hepsi çile. Ya anlamıyorum sebebi ne? Kötü oynamıyorum, sen de görüyorsun. Yapmam gereken her şeyi de yapıyorum.
Devam et.
Elde onlardan var. Bak mesela bu kadar el açmamalı.
Pası çok geç veriyorsun.
Bak pas geç verme değil.
Çok geç verdin.
Anlamıyorsun, anlamıyorsun. Fal yaptı. Oradaki pozisyon fauldü.
Ona değil, bir öncekine çaldı. Devam ettirdi pozisyonu.
Elde abi o.
Tam ona verdi işte.
Ele penaltı ver, bir şey vermiyor ki sarı kart. Çok fazla yaparsa veriyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Yanından geçiyor top. Sıçramıyor. <laughs> Bu açıklık ne?
Hadi. Yavaş yavaş çık. Relax oyna ya. Kendini kasma. Bak. Atağa çıkman gereken yerde topu döndürüyorsun, geriye dönüyorsun. Aynı Galatasaray gibi oynuyorsun geçen sezon. Ya şu ekstraya girmen çok saçma yani.
Nosso. Oy. Richarlison. Zapata. Muriel.
Güzel kurtardı. Hadi bak bu pozisyon hatırına bari ya.
Abicim anlıyor musun? Bak veriyorum. Gidiyordu oyuncular da.
Çok ekstra yapıyorsun.
Ne yapayım bunda şu an? Verebileceğim en iyi pası veriyorum yani ben. Kaleciler zaten benim bu kariyerde devleşmiş hepsi. yirmi bir. Bellingham. Hadi be. Pozisyon şeyi gördüm sonucu.
Hı.
Geçtik. Hızlı geçtik.
Öncelikle kazanman lazım.
Evet. Ben şu an ne yaptım mesela? Sen görüyorsun değil mi bunu? Yani ben ne yapayım cidden?
Oy, güzel vurdu.
Mustafa. Vurmam gereken yere de vuruyorum yani. Anlamıyorum. Sorun ne cidden? Hiç şey yok böyle santraforlarda. Geriye dönük baskı bir şey yok yani. Top gelirse oynuyor. Baksana adamların orta sahasına. Söküyor ya, alıyor yani.
Güzel gördüm. Hadi. Hadi bu pozisyon gol pozisyonu. İnanıyorum bak. Gelecek. Kerem koysun tekrardan gördü Mustafa. Kerem kanattan içeriye ortaya açar. Erling Haaland! Offside ama. Ama offside. Ama offside.
Hakemlerden kaçamıyorum.
Kerem çok güzel bir orta açtı. Erling Haaland o kadar güzellikle de vurdu ki ama offside.
Ama cidden gol olması lazımdı ya. Çok güzel bir gol değil mi? Bekletmeden direkten giriyor bir de böyle. Hocam ya çıldırmalık değil misin sen ya? <laughs> Abi bu kadar basit neden de geçiyorlar? İşte bu yok ha. Cidden bu yok. Oyuncularda hız var en azından.
Penaltı.
Tutamazdım yoksa biliyorsun.
Şampiyonlar Ligi değil Avrupa Ligi'ne gitti. Yarın zıplarsın.
<laughs> Salak ya. Cidden salak ya. Abi adamlar hiçbir şey yapmaz be. Çıkmıyorlar.
Sen niye böyle top oynuyorsun? Niye pas yapmıyorsun?
Yapıyorum elimden geldiğince işte.
Tamam bak. İki saat döndürüyorum bir oraya bir buraya bir buraya. E, adamlar oturuyor tabi.
Aa ya çıldırmalık anlamazsın. Be. Allah aşkına ben ne yaptım burada şimdi? Ben bu şeyden sonra silerim bunu. Baksana abi. Hayvan gibi yemin ederim.
Ver bir.
Yok yok hiç ben öyle oynayamam yok.
Oynarsın. Ya tamam bırak.
Bırak yok yok. Dur dur alacağım.
Tamam bırak bir.
Hayır hayır bırak bırak. Kaleci zaten dev.
Tamam ver bir bak.
Ya zaten gitmiş maç. Sen ciddi olamazsın ya.
Demek istediğimi anlıyor musun?
Bir sus.
Çak. Kaleci ama sana bilerek yiyor. yetmiş dokuzuncu dakika. Şu an maça kenetlendiği için arkadaşlar hiç konuşmuyor. Görüyor musun? Sana bundan bahsediyorum. Oyuncular sanki bilerek yiyecekmiş gibi. <laughs> Şampiyonlar Ligi kapısı açıldı mı arkadaşlar? <laughs>
Baskıyı oyuncularla değil, takımla yapacağım bak. Y- takımı yöneteceksin. Anladın mı? Tek bir oyuncuyla değil.
Şu an hepsi bak. Şu an işte bundan bahsediyorum. Bu yok takımda. Direkt geliyorlar. Bu da insanı kötü etkiliyor. Bitti. Şimdi neye bakacağız? Sonuçlara mı?
Zahmet olacak ama bak.
<laughs> Böyle mi yenir deniyorsun?
Evet, öğrendin mi biraz?
Ve
Bu arada maçın kimi çevirdiğini söyler misin? Ben konuşamadım. Maça odaklanmıştım da.
sen, sen çevirdin. İki gol de sen attın. Evet, ne yapıyoruz?
Şampiyonlar Ligi'nde çıktın ya. Oo, yenmiş.
Senin, senin ben amına koyayım.
Avrupa Ligi. Sağlık olsun.
F S K.
Sağlık olsun. Avrupa Ligi yani e, orada da ilerleyebilirsin.
Evet. Şu ligdeki şeyimizi düzeltmemiz lazım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bu gergin maçta <laughs> abime teşekkür ediyorum. Hepiniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler ve Muhammed Salah yılın oyuncusu seçilmiş. Çok değişik.
Umarım e, oyuncu kariyerinde de gözlerimiz orada Mustafa'yı görür.
Evet arkadaşlar.
FIFA duy sesimiz artık. Yeter yani. İllallah ettirdin bizi. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Keyifli bir video oldu. E, ben çok fazla konuşamadım İkinci maçın ikinci yarısından sonra çünkü çıldırdım. E, maçı çevirdik. En azından Avrupa Ligi'ne gidebiliyoruz. E, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.